Hepinize selamlar arkadaşlar. İnziva Vakti kanalına hoş geldiniz. Bugün çok beklediğiniz paslı mermi challenge'ı yapıyoruz. Envanterim bu şekilde. 800'er tane paslı mermi aldım. 7.62 ve 5.56. Çantam full bunlarla dolu diyebiliriz. Bakalım neler olacak. Neler yaşayacağız. Bunlarla da adam ölmez ki ya. Adama şarjör boşaltsam bir tane adam anca düşer. Neyse deneyeceğiz. Arkadaşın öldü arkadaşın. Arkadaşların öldü. Sen ne yapıyorsun? 4 tane çelik cepheli girmiş buraya. Bot. Görmedim, duymadım, bilmiyorum seni. Sen de aynı şekilde. Sakince boss'umuzu keselim. Evet, adamlara ne oluyor lan? Bota bak. Adamlara iki katını sıkmamız gerekecek. Belli oldu burada. Oo, gelişmiş akrep. Öl artık lan. Bu defa düştü.
Bunları alamıyoruz. Çantamız dolu. 4 yelek almışız. Evet. Köprüden misafirlerimiz geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şunu bir bitirelim. Tam burada. Nasıl girmez ya? Bu adama çok garip bir şeyler oldu. Şu an depoda. Lan. Oğlum şerefsiz. Bak bir de arkamdan sıkıyor. İte bak. Buradakini baymışız arkadaşlar. Bu öldü. Burada ölmüş. Bunun lootuna bakalım. Bu da 6 setti bu arada. Parlatılmış var. Bak bak ite bak. Pusucu it. Yürü git. Beni birisi böyle paslıyla öldürse ben oyunu silerim. Böyle kolsuzluk yok. Allah'ın botu. Şuradaki adamda da künyemiz vardı. Onu da alalım. Evet. Güzel gidiyoruz. Zırhımızda can kalmadı ama o sıkıntı. Bu şerefsizler yüzünden. Bir Rozhok'un tepesinden bir bakalım okula neler var neler yok. Okul epey sakin gibi duruyor. Bakalım yeterince sakin miymiş? Okulu kim lootladı acaba?
Hızlı lootlamışlar. Hemen metroya girmişler bunlar büyük ihtimalle. Evet, bunlar kesin metrodadır. Bunları metroda avlayabiliriz. Hemen hapımızı basıp metroya ışınlanalım. Aynen, bunlar lootlamış geçmiş hızlıca. Vagonu da almışlar. Hiç bot sesi falan da gelmiyor. Allah Allah. Buralar lootlu. Ama şu aşağıda bot sesi duydum. Hatta adammış bu. Ulan paslı mermiyle bile full headshot çekiyorum ya adamı. Ver şunları bakayım bir sen. Ses aldım yukarıdan. Evet, buradalar. Bunlar 3 kişi. Gel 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 gel. Bak bak, oradan bakıyor. Temiz. Oğlum siz beni dünkü oyuncu mu sandınız lan? Evet, artık lootlanabiliriz sanırım arkadaşlar. Şimdi birazcık şunları bırakma zamanı geldi.
Şu adamda çok güzel loot vardı. Ona bakacağım. Bir de bunlar sandık unutmuşlar burada. Buna da bakalım. Araba anahtarı güzel. Ama loot'un büyük kısmını şu ilk başta öldürdüğümüz eleman almış. 3, 7 tane künyemiz oldu arkadaşlar. Boss'a da bakalım. Kimse yoksa çıkalım. Evet, burada olmadıkları belli. Ulan botlar daha zor ölüyor adamlardan. Aha, boss mu doğmuş? Vallahi boss. Bir kez daha keselim bunu. Lan full headshot atıyoruz, boss'un canı gitmiyor ya. Güzel, mor yanıyor. Yine 4 zırh. Akrebe gerek yok. Akrep zaten gelişmiş aldık. Tamam, bunlar kalabilir arkadaşlar. İkinci boss'u kesmemiz güzel oldu. Artık çıkışa gidebiliriz. Zırhımızdan olduk biraz sanki ama olsun, o kadar da olacak. Baştaki şerefsiz pusucu olmasaydı zırhımızdan olmazdık. Bakalım ne kadar kazanmışız paslı mermiyle. Evet. 479.000. Mükemmel.